Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün size Vormex'in Türkiye'ye yeni gelen her kalibreyi mükemmel sıfırlayan, yani %100 sıfırlayan yeni bir ürünü tanıtmaya geldim. Kutuyu açtığımızda yaklaşırsak tüm kalibrelere uyumlu aparatlar mevcut. Ve içerisinde ekstra bir aparat daha var. Bu üründe tabancalarda kullanılır arkadaşlar. Namlusu kısa olduğu için tabancalarda müthiş randıman alıyorsunuz. Bizim daha önceden hazırladığımız ucuna önümüzdeki PCP için 5.5'luk bir aparat taktık. Bu aparatı ucundaki susturucuyu çıkarıyorum arkadaşlar. Ve ucuna takıyorum. Şurada bir düğmesi var. Düğmeye bastığımız zaman karşı tarafa kırmızı bir nokta gidiyor. Gördüğünüz gibi Vormex'in tüfek dürbünün içerisindeki artı kılla karşıdaki kırmızı noktayı üst üste getirdiğiniz zaman ürün sıfırlanıyor. Yani arkadaşlar artık tüfekleri, dürbünleri sıfırlamak tam 15 saniye. Teşekkür ederim.